Merhaba arkadaşlar. Aşko kuşko bebişko minnoşlar. <laughs> Bugün aslında iyiydim. Bayağı da enerjik ve mutluydum. Video çekeceğim zamana kadar. Hatta video çekmek için oyuna falan girdim. Sonra baktım arkadaşımı sıfırlamışlar. Üzüldüm falan, bir şeyler oldu. Böyle sinir krizleri geçirdim falan. Ben çok ağladım, sinirlendim, bir şeyler oldu. <laughs> Şimdi de yağmı yapıyorum. Az önce video çekmiştim. Arama geldi. Videom durdu. Normalde 7 milyon falan ekmeğim vardı. Yağmaya başladı 5 dakika falan olmuştu. Bayağı kaynak geliyor. Yorumlar ve ne bileyim öyle boş konuşuyordum. Şimdi aynılarını tekrar konuşacağım kendi kendime. Neden? Çünkü ben bir deliyim. <laughs> İşte casus savar bastım. Ben ne yaptığımı anlatıyorum. Öncelikle gözcü savar bastım. Bakım ve yük bastım. Casus savar bastım. Sonra sefer hızını aldım kaleyi. Yetenekleri de sefer hızını aldım. Şimdi rastgele ışınlanarak yağma yapıyorum. Az önce kimse bana vurmadı. Aa bak birileri yağma yapıyor. Bakalım şimdi vuracaklar mı? Hiçbir fikrim yok. İşte mesela oyunla alakalı gelen bana yorumlardan bahsetmiştim. İşte bir tane yabancı bir adam yorum yapmış. İşte demiş ki March of Empires 101 diye bir video çekmiştim. Onun altına demiş ki sen zaten başlangıçtasın, nasıl böyle bir video çekersin falan filan diye beni ezmeye çalışmış. Dedim ben zaten 4 yıldır oynuyorum bu oyunu. 4 yılım oldu yani bu oyunda. Hani noob değilim ama kendi kalemi sattım dedim. Bu dedim benim amık da demedim. <laughs> Bip. İşte kendi kalemi sattım dedim. Bu kale dedim, farm dedim. Bu bir challenge dedim yani. Farm kalesini dedim. Ana kaleye çevirmeye çalışıyorum dedim. This is a challenge baby. <laughs> Neyse. Onun dışında başka bir tane arkadaş yazmış. Kaleni işte Sultan'da oynar mısın diyor. Hani sordum neden yani falan. Ama ona dair bir şey söylemedi. O da bizim krallıktaymış işte. Sağ olsun beni izliyormuş ve bana abla diyor. Çok tatlı bence bu durum. Ben de artık bir ablayım. Ama 5 yaşında gibi davranan bir abla. <laughs> Go girl. Çok tatlı bir kiti olarak devam ediyorum hayatıma. Bunun dışında bir tane daha sinir eden bir yorum. Bu işte çekiliş değişecek falan filan muhabbeti gibisinden. Yo, direkt çekiliş değişecek diye bir video çekmiştim.
Sonra ne zaman değişecek yazmış biri. Ben de dedim ki hani çekiliş değişmedi. O da dedi ki niye clickbait mi yapıyorsun o zaman falan. Ben dedim ki yani normalde özel günlerde oyun çekilişi değiştiriyor. Yani ne bileyim özgürlük günü falan filan mesela Amerika'nın Haziran'da mıydı Temmuz'da mıydı neydi mesela o zaman değiştirmişlerdi. Yani doğum günü de bence gayet özel ama işte bu bereket defineleri falan filan muhabbetleri o yüzden sanırım çekilişi değiştirmeye gerek duymadılar hediye verdikleri için. Günlük işte takvim hediyeleri falan harikaydı çünkü kaç gündür. 5 seviye cevher falan veriyor. 5-6 tane falan. Ne bileyim yarın 6 tane falan mı 5 tane falan mı ne şey verecek. Sarı sandık falan. Güzel yani. Ben de işte yağmaya çıktım. Dedim bari yağma yapayım şu an etkinlik falan yapasım kalmadı. Kamp kesmek istemiyorum. Sıkıldım kamp kesmekten. Yağmaya çıktım. Zaten arkadaşım şimdi sıfırlandı. O da yağma falan yapar. Bu kime saldırıyorlar? <coughs> Bilmiyorum. <coughs> Biraz daha iyiyim. Sesim falan düzeldi ama biraz öksürüyorum. Geçmedi öksürüğüm. Ara ara geliyor. <laughs> Depresyon krizlerim gibi. Neyse işte daha fazla konum yok YouTube'da video çekmek için. Benden YouTuber olmaz. İçerik üretemiyorum. Bugün de işte ne bir patladık la. Yok patlamamışız, yanmış. Bugün de işte clickbait mi yapsam falan diye düşünüyordum hani. Ne bileyim P70 attılar yanmadım. <laughs> 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım muhabbeti yani. <laughs> Şey olabilir. <coughs> 10 dakikada bir G yağma yaptım. <laughs> 10 dakikada bir G yağma yapmadım ama yaklaşık ekmeği sayarsak bir G yapmışımdır. Ama ekmeği saymazsak 300, 400, 500 milyona yakın yağma yapmışımdır. 15-20 dakika olmadı daha diye düşünüyorum. Bu video kaç dakika? Diğer video 5 dakikaydı silinen. Kaydolmadı. Büyük ihtimal 5 dakika falan sürdü yani. Daha yeni konuşmaya başlamıştım falan. 10-15 dakikada falan 500 milyon falan neredeyse yağma yaptım. Harika. Krallıkta çok fazla boş ölü kale var ve bunların çoğu sanırım üretim kaleleri falan filan. Bu yüzden de baya baya kaynak geliyor.
Yağma niye yapıyorum? Canım sıkıldığı için. Başka bir sebebi yok. Video niye çekiyorum? Zaten yağma yapacaktım. Madem dedim boş yapayım. Kendi kendime konuşmaya alıştım. Neden? Çünkü ben bir deliyim. <laughs> Kafayı yedim. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Abone olun diye zorlamayacağım. Olmak isteyen olur. Yorum yapın, konuşalım. Benim canım sıkılıyor çünkü. <laughs> Videolar hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Ben bir de mesela yorumlara direkt cevap veriyorum hani. Saçma bir şey yazılmadıysa falan. Ki zaten genellikle benimle ya dalga geçiyorlar ya da mantıklı şeyler söylüyorlar falan. Benimle dalga geçmeniz önemli değil. Ben kendime zaten dalga geçiyorum. Kendime noob diyorum, salak diyorum, aptal diyorum. Her şey diyorum. Hiç sıkıntı yok. Miyamato'nun da kalkanı yok. Arkadaşlar bugün ne oluyor ya? Adam online mı? Aynen online'mış. İyi bari. Bugün herkes yanıyor. Yeter artık ya. Dün Kitty yandı işte. Benim sattığım ana kalem yandı. Tabii ben sattım, umurumda değil de. Üzüldüm. Kendi krallığında hiç yanmamıştı. Sadece Atlantis'e götürmüştüm bir kere. Atlantis'te yanmıştı. Bu Renato falan filan. Sos ve Renato bak. Abi çok saçma bir şey var bu Atlantis'te. Atlantis'te normalde ilk defa gidiyorum. Seviyeme göre oyuncu vermesi lazım. Ya da ikinci defa mı bile neydi yani. Hani bana benzer kaleler falan. Tamam 33 seviye 85 şampiyon falan, 80 şampiyon falan okey. Ama bana gitmiş Renato ile Sos'un olduğu şeyi vermiş Atlantis. Amına koyayım, ne yapabilirim ki orada? Adam bana bir vuruyor 4000 bonus yani. Raporum falan duruyordu, bayağı böyle pis ezildiğim <laughs> için kaydetmiştim falan yani. Ekran görüntüsü falan almıştım. Benim orada 2,5 bonusum yani. Delirtmişlerdi beni ya. Adamlar deli gibi para basıyor yani. Tabii ben durmuyorum. Gittim onlara vurdum. <laughs> Ben de onlara vurmuştum ama yani işte orada yanmıştım birkaç kere. Onun dışında hiç yanmamıştı kalem. Sıfırlatmış sağ olsun salağın tek işte sattığım adam. Yani bana ne? <laughs> Beni ilgilendirmiyor. Ama otoboka ağlayan bir insan olduğum için bir nebze üzülmüş olabilirim. Mesela bugün arkadaşımın yanan kalesine de çok üzüldüm yani. Ama mesela ulaşamadığım için onun da başına bir şey geldi sandım. Ona daha çok üzüldüm falan yani. Ne bileyim öyle saçma sapan şeyler. İşte kalın olmak, bu kadar duygusal olmak çok sinir bozucu oluyor da efsane kaynak geliyor ha. Yemin ederim 20 dakika olmamıştır. Gerçekten 20 dakika olmadı. 7 milyon ekmeğim vardı sadece. Şu an 630 milyon. Oha. <laughs> Ben bundan sonra kaleyi basacağım arkadaşlar. Buna karar verdim. Kaleyi büyütüyorum. 10 milyon <laughs> falan yapayım, ne bileyim. 10 milyon ne ya? Zaten 800 milyon. 10G falan yapmayı düşünüyorum. Hiç bonus yok. Çiftçi bonusu. Yani şu an araştırma emsalsiz ve VIP'i yükseltirsem yine kötü değil o kadar. Güzel itemleri var mesela. Süvari için güzel itemleri var bu kalenin. Saçma bir şekilde gelmiş yani bir yerlerden. Ama ne bileyim yani o kadar da hani büyütülüp oynanacak bir kale değil. Zaten emsalsiz çok düşük ya. Emsalsizi eğer biraz daha yüksek olsa yine uğraşılır da. Ya bir şey diyeceğim, bu krallık daha yeni birleşti. O kadar aktif oyuncu var. Deli gibi savaşıyorlar. Kimse de bana vurmuyor ya. Mesela ben görsem şu an beni yağmada ben kendime vururdum. Yani ya online değiller. Online değillerdir büyük ihtimalle. Yani herkes bana vurur normalde. <laughs> Vurabilirler yani. Saatler çünkü onu geçiyor yani. Erken Türkler için gayet zaten bilmiyorum. Bir sonraki taht savaşı için bir gün 18 saat mi? 18 saat mi ne, öyle bir şeyler var. Yeni taht videosu çekmeyeceğim. Taht videoları izleniyor bu arada hani. Seviyorlar galiba bir kesim taht videosu izlemeyi. Taht videosu çekmeyeceğim. Ama yazarım. Başka çektiğim bir videoda bahsederim hani kimin tahtı aldığından falan. Belki bir etkinlik bir şey olur. Kamp değişecek. Mesela kampın değiştiği güne gelirse hani kampı nasıl keseriz falan gibisinden bir video çekerim falan. Hani o zamana denk gelirse falan işte. Tahta bakarız. Ondan yine bahsederim. 2 taht ASR aldı. 2 taht A8 aldı. A8'in kudreti falan kalmamaya başladı. A8'de kaynak maynak da kalmadı arkadaşlar. A8 biraz sıkıntıda. Savaşan zaten çok oyuncuları yok. ASR bunları eziyor. ASR'nin hala çok gücü var ve kaynak stoğu da sanırım A8'e göre çok çok fazla. Şu an parayı basan kazanacak gibi bir duruma dönmedi daha. Yani ASR her türlü eziyor. Süreyi aldıkları sürece ASR'den taht alamayabilir bu A8 ittifakı. 2-3 oyuncunun bonusunun iyi olmasıyla yeterli olmuyor. Taht alabilirler ama bence biraz A8 ezilmeye başladı. Ben öyle düşünüyorum. ASR şu an daha güçlü yani. Ve daha çok aktif oyuncuları var galiba anladığım kadarıyla. <clears throat> Ben zaten başta ASR'yi destekliyordum. Türkler muhabbeti olduğu için, hani Türk oldukları için falan. Şimdi hiç işim yok yani. Herkesi destekliyorum. Yehe, yaşasın <laughs> Oley! <laughs> Bu videonun başlığına şey yazacağım. 15 dakikada 1G kaynak kastım. Nasıl ama? Clickbait değil yani, 700 milyon ekmek kasmışım. Diğerlerinden de 300'ü geçmiştir eminim yani. Çünkü zaten 400 milyon falan odunum vardı. 700 falan bile değildi benim. Bilmiyorum, bakacağım birazdan. Ekran görüntüsü atmıştım altına. Aynen 1G yağma yapmışımdır. 500 normal kaynak yapmışımdır. Ekmek de var 700. Üf. 15 dakikada 1G yağma <laughs> yaptım. Videonun adı bu. Videonun içinde boş yapıyorum. <laughs> Neyse bu kadar yeter. Kimse de bana vurmuyor. Atraksiyon falan sıfır abi. Krallık yeni birleşmesine rağmen ölü krallık gibi. Ben mesela eski krallığımızda çıkıyordum böyle saatlerce yağma yapıyordum. Mesela günlük 3G en az, 6G, hatta 7'ye yakın yağma yaptığımı bilirim. Kimse gelip bana vurmuyordu. Burada da kimse vurmuyor. Hani öyle 10G 20G bir adam da değilim. Bir vursa yanacağım amına koyayım. Üfleseniz yanacağım. <laughs> Bize vurmuyor. Yani bizim krallıktan birkaç kişi benim videolarımı izlemiş. İzlediklerini biliyorum. Şimdi böyle dedim diye gelip beni yakacaklar, bana inanıyorsun diye. <laughs> Kimseyi gaza vermek de istemiyorum aslında yani. Şu demir tam 1G olsun, videoyla kapatacağım. Hani neyse dediğim gibi hani şu an krallık ölü gibi gayet, ben anlamadım. Hani yağma yapan falan da yok herhalde. Ekmeğim 800 oldu. 1 milyon gümüşüm vardı. Yani gümüş en çok en az gelen kaynak. O bile 100 milyon olmuş. 1G kaynağı ben ekmeksiz yapmışımdır bence. Abartmayayım ama 600-700 milyon yapmışımdır. Harika. Wow. İşte bilmiyorum. Aa, bu adamın askeri var mı acaba? Şimdi boşa patlamayalım. Yok. Niye T5'te girdim? <laughs> Neyse bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Şimdi nasıl anlatayım? Şimdi bu oyunda anlaşmalar falan oluyor ya. Oyunda anlaşmalar falan oluyor. Bunlar taht için anlaşabilirler mi? Bunun konu hakkında hiçbir fikrim yok. Acaba bu adamda asker var mı? Buna bir gözcü atayım. Atalım. Baktık. Yok. Neyse odununu alalım. <laughs> Oradan devam edelim.
İşte ne diyordum? Anlaşmalar var mı acaba <coughs> A8 ve ASR ittifakı arasında? Bunları bilmiyorum. Line'ımı falan da sildim. Telefonumda yer kalmamıştı bir ara. Güncelleme yapacaktım falan filan. Ve telefonum çöplük doluydu. Bir sürü şey düzenledim falan. Şu an bir sıkıntım yok ama işte şey o zaman sildim falan hiç bilmiyorum. Anlaştılar mı anlaşmadılar mı? Hani mesela çünkü biri şey demişti. Bir taht siz bir taht biz şeklinde anlaşılsın falan filan gibisinden. Globalde bir böyle bir muhabbet geçiyordu. Ama bilmiyorum şu an öyle bir anlaşmaları var mı yok mu? Yaptılar mı yapmadılar mı? Merak ediyorum. Eğer ki bu anlaşmayla alakalı bir bilgisi olan varsa alta yazarsa sevinirim. Çünkü böyle bir anlaşmaya dair bir duyum almadım bizim arkadaşlarımdan. Bu kadar. Bir G yapmakla uğraşamayacağım. Video çok uzun oluyor. Uzun video istemiyorum. Yüklemek de beni sinir ediyor videoları uzun <laughs> olunca. Şimdi burada ben bayağı yağma yaptım yani. Yeter bana bu kadar kaynak. Çok bile. Ne yapacağım bu kadar kaynağı bilmiyorum. Belki biraz asker basarım falan diye düşünüyorum. Onu da bilmiyorum. Kaynak da artık satmayacağım. Uğraşasım gelmiyor yağma yapmakla falan. Şimdi ne yapacağım? Gideceğim LoL oynayacağım. LoL videolarım izlenmiyor. <laughs> İzlemezseniz izlemeyin. Trip atıyorum. <laughs> İşte bu kadar. Bayağı yağma yaptım. Ben yazacağım şimdi bu videonun başını. Bir 20 dakikada 1G kaynak diye. Ama cidden oldu ya. Çünkü demirim bile 500 falandı yani. 500-600 falandı. 900'e çıkmış. 600 olsa 300 milyon oradan gelmiş. Odunum da 400 falandı. 200 oradan gelmiş. 500-600 taşım ne kadar hiç hatırlamıyorum. Ama ekmek zaten 800 olduğuna göre. Yazıyorum. Clickbait çikite. Miau. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bye.